Ne olabilir?
Bak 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 bak. A B D'ye bak. Türkiye <laughs> Türkiye ile ortak tatbikat yapmak istiyor.
Önce haber. Üç.
Bak şerefsizlere. Doğu Akdeniz'de çok hareketli günler.
Bre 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 bre.
A B D ile ortak adım. Bak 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 bak. Şerefsiz. Bak hele. Haberin içeriğine girelim.
Girmeden önce ne olabilir bu?
Bence ee,
Gene kim açıklama yapmıştır? Biden mı açıklamıştır? Yoksa onların...
bence onların hava, şey savunma bakanı ya da haber.
He.
Yok, ne deniyor ona abi? Dışişleri Bakanı sözcüsü mü oluyor? Savunma Bakanlığı.
Yani sözcü söz...
Savunma Bakanlığı da olabilir.
Muhtemelen.
Şimdi haberin
Hı. Hı.
içeriğine bir girelim de. Bir girelim bakalım bir.
Tamam, gir bakalım. Gir bakalım ne?
Bu şerefsizlerin derdi ne? Bu alçakların derdi ne bir bakalım. Türkiye ve A B D'den Doğu Akdeniz'de işbirliği. Bak pezevenklere bak, bir de işbirliği istiyorlar. Hem P K K'ya destek veriyorlar. Karşımızda ne kadar it köpek varsa destek veriyorlar. Sonra da diyorlar ki gelin biz sizle ortak tatbikat yapalım. Ananın onu yapalım. Orospu çocuğu.
O kadar küfür etme ya. <laughs>
E ama öyle. Şimdi e, son günlerde son günlerde biz Mısır'la bir yakınlaşmamız var biliyorsun.
İyi, iyi saydırdın ama. <laughs> Devam et. Evet.
Abi bu e, ipneler kıskandı herhalde ya. Ya da bu işin içinde bir iş var dediler.
Ya işin içinde iş oldu zaten belli.
He.
Şimdi bunların bir İsmet denen şey var. Doğalgaz boru hattı projeleri var mesela. Kıbrıs'ın güneyinden, Girit'in ucundan Avrupa'ya şey gaz ihraç edecekler. Tabii temelde İsrail'in şeysiydi yanlış hatırlamıyorsam. Leviathan'la bir iki tane böyle şey vardı. Doğalgaz.
İsrail'den çıkan değil mi?
Tabii tabii İsrail. Amaç zaten o. İsrail zengin etmek.
İsrail'den e, çıkan gazı daha ucuza satabilmek ya da e, Rusya'nın önünü kesmek mi?
Başka bir şey değil. Tabii. Şimdi Rusya değil. Burada benim şahsi düşüncem İsrail'i zengin etmek. Niye diyeceksin? Çünkü eğer Mısır Türkiye'nin o münhasır ekonomik bölgesini kabul edip de daha resmi bir açıklama yok gerçi ama on sekizinci sahada ruhsat izni verdi mesela. Geçenlerde haberde okumuştum.
Ya bu değil miydi Biden mıdır, Biden midir, Bidon mudur nedir?
O.
Şerefsiz. Daha düne kadar e, Türkiye Cumhurbaşkanı'nı biz muhalefetle indireceğiz diyen. E şimdi niye ortak tatbikat istiyorlar?
Evet, evet. Güç.
Neyin gücü abi?
Türkiye'nin gücü.
Tamam, Türkiye'nin gücü dar tartışılmaz.
Baktı geri adım at, attıramıyor. Hayır hayır şimdi geri adım attıramıyor baktı. Ne yapacak? Tatbikatta tekrar yanına çekmeye çalışacak.
Ve bu ve bu tatbikatta ne var biliyor musun abi? Tatbikatı uçak sa- e, özür dilerim bir dakika. Uçak gemisiyle yapıyorlar.
Hayır.
Türkiye'nin herhalde bir tane uçak gemimiz var bizim.
Yok daha inşa halinde henüz yok.
Yo, bitti diye biliyorum ben onu.
Yok yok da yok daha teslim edilmedi daha ne?
Bitmedi mi daha? Daha teslim edilmedi.
Tabii.
Ha, bizim T C G gemimiz, Gemlik gemimiz ona eşlik edecekmiş.
Doğru, Anadolu gemisi. Tamam.
Ve ortak bir tatbikat Yani yerlerse diye mi düşünüyorlar?
Ya işbirliğini geliştireceğiz, geliştireceğiz diye hesap ediyorlar ama
Yani amaçları bizi yanlarına çekmek mi? Ya da gövde, gövde gösterisinde hadi bak Türkiye'de de var demek mi?
büyük ihtimalle. Yok yok. Yok, bence Türkiye'yi yanlarına çekmeye çalışıyorlar. Eğer böyle bir haberin ciddiyeti varsa.
Şey diyormuş mesela, ee, şimdi ona bakıyorum.
Kim açıklamış bunu?
Milli Savunma Bakanlığı kaynaklarından edilen bilgiye göre demiş.
Tamam, o Türkiye'nin Milli Savunma Bakanlığı.
Evet. A B D ordusu açıklama yapmış.
He, ordu kendi, kendi açıklama yapıyor.
Kendi açıklama yapmış.
Lan arkadaş nasıl bir devlet bunlar da ya?
Abi, e,
Her önüne gelen açıklama yapıyor bunlardan.
abi bunlarda çok başlılık var herhalde ya.
Şu, ya zaten var, zaten var.
Bu iyi bir şey değil aslında.
Pe- değil. İşte bak Pen- Pentagon kendi açıklama yapıyor.
Şimdi diyor ki A B D ordusu biz diyor Türkiye ile hareket etmek istiyoruz diyor.
Evet. Pentagon yok diyor.
O Pentagon yok diyor.
Evet, Biden <laughs> ayrı bir şey söylüyor.
Ondan sonra Biden, Biden mıdır, Biden mudur nedir o indireceğiz diyor.
Ayrı bir şey söylüyor.
Eyaletleri Türkiye tatil yeri diyor. Değişik değişik şeyler var. Ben şimdi bu olayı çözemedim ki. Hani biz bunların neyini tutalım? Yani ben e, P K K'ya destek veren, Türkiye'nin e, kötü olması için elinden geleni elinden geleni yapan adama biz nasıl müttefik, dost diyebiliriz ki?
Evet. Düşmesine çalışıyor.
Bunlarla nasıl tetbikat, tatbikat yapabiliriz?
Demeyeceğiz.
Bunlar bizi zaten sırtımıza vuran hainler değil mi?
Yani şimdi hain kısmı kendi milletinden olursa olur. Bunlar zaten <laughs> şerefsizin önde gideni zaten.
Hain, ha, hain değil. Bunlar, bunlar kansız abi bunlar.
Şerefsiz oğlu şerefsiz bunlar. Yani.
Bizim tabirimizle bunlar var ya, bunlar harbiden kansız.
İt oğlu itler diyorsun. Lan beni de alıştırdın.
Ya şimdi ağzımı bozacağım da bozmayacağım.
Lan benim de ağzımı bozdurdun. Neyse haber ne oldu? Biz layloma daldık.
Ee, söz konusu görev grubunda bir süre diyor seyir yapacaklar diyor. Yani bir e, aynen.
Tatbikat ediyor mu? O zaman tatbikat değil.
on sekiz Mart'ta diyor Doğu Akdeniz'de genişletilmiş eğitimler gerçekleştirilecek. Yani bugün ayın on yedisi. Yarından itibaren bizim T C G Gemlik gemimiz bunların ee, uçak gemisinin peşine takılacak.
Peşine takılacak.
Arkasından gidecek, yanından gidecek, bir şekilde ona takılacak.
Evet neyse.
Ve bakacağız. Yani durum e, geçiş eğitimiyle bitireceklerini söylüyorlar.
Yani boş haber. Geç.
Boş haber.
Hiç mesela bile demeye gerek yok.
Aynen. Şimdi bir başkasına bakalım.